Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Warmhaus Ewa Kombi E08 arıza kodundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde bulunan reset tuşuna bir defa basıp bırakarak gerçekleştirebilirsiniz. Arıza düzelmez ise bu işlemi birkaç kez denemeniz gerekir. Alev devresi arızası olarak bilinir. İlk olarak bakacağınız yer yoğuşma gideridir. Yoğuşma kabında veya giderinde tıkanıklık olursa kombi yanma odasında su birikerek ateşlemeyi engeller. Yoğuşma kabı ve giderinin sökülerek temizlenmesi gerekir. Kombi içerisinde bakacağınız bir diğer parça ise iyonizasyon çubuğu ve kablosudur. İyonizasyon çubuğu tortu tutmuş ise sökülüp zımpara yardımıyla temizlenmesi gerekir. Kırılmış ise değişmesi gerekir. Ateşleme kablosunda kopukluk veya kaçırma var ise değişimi gerekebilir. İyonizasyonda problem yok ise bakacağınız bir diğer parça gaz armatürüdür. Gazı yeterince veya hiç açmıyor olabilir. Bu durumda armatürün değişimi gerekebilir. Son ihtimal olarak kombi elektronik kartında problem olduğunu gösteren arıza kodudur. Kartın tamiri veya değişimi gerekebilir. Tamir için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.